Gaziantep Valisi Kemal Çeber, İl Emniyet Müdürü Celal Özcan, İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Halil Şen'le Gaziantep'in Huzuru isimli toplantı düzenledi. Vali Çeber, kentte oteller başta olmak üzere yurt, cezaevi ve karakollarda yangın denetimleri yapıldığını söyledi. Vali Çeber, kurallara uygun olmayan yedi otelin kapatıldığını ifade etti. Vali Çeber, Gaziantep'te Suriyeli sayısının dört yüz yetmiş binlerden üç yüz doksan yedi binlere düştüğünü de ifade etti.
Bir popüler konuda yangın tedbirleri konusu, kıymetli basın mensuplarımız, ilimizde tabii o olayların da zaten devam eden, süregelen denetimlerimizi yaşanan talihsiz Kartalkaya olayından sonra hemen ilgili kesimleri toplayarak belediyelerimiz, kaymakamlıklarımız, diğer ilgili kesimler, resmi kurumlar, misafirhaneler hepsini toparlayarak konuyu birkaç kez değerlendirerek bir vali yardımcımız koordinasyonunda da, yani sadece belediyelerimize bırakmadan bir vali yardımcımız koordinasyonunda da düzenli toplantılar, bazen de bizim bilgilendirme toplantılarımızla takip ettiğimiz bir süreç olarak işledik. İlimizde valiliğimiz koordinasyonunda iki bin yirmi beş Ocak-Şubat aylarında Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İtfaiye Daire Başkanlığı tarafından toplamda yüz sekiz otel ve aralarında Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı yurtlar, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı pansiyonlar, cezaevleri, karakolların da olduğu toplam yüz doksan altı tesis yangın tedbirleri açısından denetlendi. Ve diğer kamu binalarının denetlenmesi için de planlamalar yapıldı. Ee, süratli bir şekilde denetimler devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın talebiyle ruhsatsız ve işletme belgesini zamanında almayan işletmelerin kontrolleri yapıldı. Denetlenen yirmi üç tesisin yedi tanesi kapatıldı. dokuz tanesi için de kapatılmak üzere yazışmaları başlatıldı ve bu anlamda da kontrollerimiz devam ediyor kıymetli basın mensuplarımız. Bunları da bu toplantıya özel olarak sizlerle paylaşmak istedik.